الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن محمدا رسول الله.
Bu akşam Sidney'deyiz. Auburn Gelibolu Camisi'nde geleneksel bayram festivalinde burada vatandaşlarımızla, insanımızla bir aradayız. Burada gördüğünüz gibi standlar kuruldu. Her standta farklı satışlar yapılmakta gördüğünüz gibi. Burada özellikle Semanur arkadaşımızın yapmış olduğu İstanbul baskılı, gösterebilirsiniz. Tevekkülü yazılı, yani bizim İslami değerlerimizi, evet, tanıtan aksesuarlar, tişörtler bu şekilde basılıyor. Bu festival aslında çok önem taşıyor. Özellikle Türk toplumunun birlik ve beraberliğini sağlayan bir buluşma noktası. Özellikle daha önce tanışmadığımız arkadaşlarımızla tanışma fırsatı buluyoruz. Semanur Hanım'la da böylece tanışma fırsatı bulduk, sağ olsun. Arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Özellikle bayram havasında geçiyor. Bu Sidney'de, gurbette, gurbet diyarlarda özellikle bizden olan insanlarla, bizim dilimizi konuşan insanlarla, bizim mutfak lezzetlerimizi paylaşan insanlarla bir aradayız. Özellikle Türk toplumunun kültürünü, kültürel dokusunu, sosyal özelliklerini, güzelliklerini, insanların paylaşımlarını, yani bir arada görme fırsatı buluyoruz. Aslında insanların yalnızlık çektiği bir ortamda bu tür buluşmalar çok çok önem arz ediyor. Biz Müslümanlar da kardeş olduğumuz için özellikle burada sadece Türk vatandaşlarımız yok. Pakistan'dan, Hindistan'dan, Arap ülkelerinden, Uzak Doğu'dan, Malezya'dan, Endonezya'dan insanlar da buraya iştirak ediyorlar. Tamamen büyük bir aile buluşması gibi Hazreti Adem'in çocukları burada buluşmuş oluyor.
Auburn Gelibolu Camii yerleşkesinde düzenlenen festivaldeyiz. Festivalimiz dün başladı ve 2 gün sürecek. Bugün sonlanacak. Hüsnü hat sergilerinden, kitaplardan, elbiselerden tutun da değişik aksesuarlara, takılara kadar her çeşit malzeme var ve satılıyor. Yine buralarda özellikle Pakistan, Hindistan, Çin, Japon, Kore ve değişik memleketlerden, İrlanda, İngiltere olmak üzere pek çok vatandaş burada burayı ziyaret ediyor. Avustralyalılar buraya özel bir ilgi, önem veriyorlar. Özellikle Türk lokumuna hayranlar, Türk lezzetlerine, Türk kahvesine, Türk simidine hayranlar ve burada da bu gibi gıdalar da sergileniliyor, tatma imkanına sahipler. Pek çok Avustralya yerlisi burayı ziyaret etti. Tahminime göre bugün ve dün toplam 20 bin insan burayı ziyaret etti. Bunların %30'luk kesimi de Avustralyalı vatandaşlar merak ediyorlar. Türk kültürünü tanımak için buraya gelip burada reyonları, standları geziyorlar.
Çok iyi geçti. 2 gündür buradayız. Her sene geliyoruz buraya. Çok aile dolu bir yer. Çocuklar geliyor, yemek çeşitleri var. Biz burada mum satıyoruz. Hepsini biz kendimiz yapıyoruz. Annemlerle, teyzemlerle hep birlikte toplanıyoruz. Buraya geliyoruz. Herkesle konuşuyoruz, ilgileniyoruz, tanışıyoruz. Çok değişik, dediğiniz gibi hani memleketli insanlarla görüşüyoruz. Çok güzel bir duygu aslında.
Yok yok, şey yapacak kimse yok ki.
भयो बाबा, मेरो phone off.